Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçlar için Ocak ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. iki bin yirmi beşin ilk Ocak ayı falıyla başlayalım. Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın derken kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram ve YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Koç burcu yılın ilk günlerinde özellikle geçmişte yarım bıraktığı bir işi tamamlama konusunda mecbur bırakılacak gözüküyor. Bazen hani insanlar istediklerini söyler, evet cümleleri kurarsınız ama uygulamaya gelince ertelersiniz. Karşınızdaki kişinin davranışları değişti diye düşünerek ona karşı daha merhametli davranmaya çalışırsınız. Bu durumda buna benziyor gözüküyor arkadaşlar. Maddiyat anlamında sıkıntıya düştüğünüz bir konuyla ilgili ilk on gün içerisinde zaten ferahlığa çıkacaksınız. Arkasından gelecek olan büyük bir balık kısmet, özellikle ilişkiler konusunda tam da sıkıntının içerisindeyken geleceğini gösteriyor. Yani yeni bir kişi tanıyacaksınız, yeni bir kişiyle dost olabilirsiniz, sevgili olabilirsiniz veya hayatınıza girip size bir başka bakış açısı katabilir. Bu anlamda değişim veriyor. Bu yeni gelen kişi de size e, değişik e, bir bakış açısını hissettirecek gözüküyor. Ev ya da evlilik konusu uzun, e, uzun zamandır yalnızlık çeken veya ilişkisi olmayan bir koç burcuysanız bu dönem ev ya da evlilik konusu sizin için sınanma olacak. Bunun neden hani kötüsüne değil. Buradaki mesele böyle bir şey düşünmüyorum ama gözümün önüne fırsat geliyor diyeceksiniz. İşte e, aklıma sokuluyor diyeceksiniz. Buna benzer bir durumlar. Mesela e, gittiğiniz ortamlarda daha çok bebek, evlilikle ilgili cümleler veya evlilik teklifleri görebilirsiniz. İşaretler artık sizi bu tarafa doğru e, sürüyecek olarak gözüküyor. Eğer evli bir koç burcuysanız zaten ilişkinizde belli bir monotonluk vardır ve bu konuda artık biraz daha tutkulu, biraz daha e, ilişkinizi daha ön plana alacağınız bir sürece geçeceksiniz. Değişim bununla kaynaklı. İnsanlara, karşınızdaki kişileri sadece hani e, geçim derdindeyim diyebilecek durumda değil de biraz daha duygusal e, durumlarınızın ön plana geçtiği bir süreç yaşayacaksınız. Elinizden çıkacak olan bir miktar para var. Bu para özellikle kardeşlerle ilgili bir harcama yapacağınızı gösteriyor. Uzun yoldan gelecek olan iki tane kısmet var ama bunun bir tanesi e, sanki bir tıkanma yaşayacak. Yani tam geldi gelecek her şey yolunda derken bir anda önü kesilecek. Bu muhtemelen bir, bir buçuk ay sonrasına kalabilir. Yani ertelenecek olarak gözüküyor. Bilginiz olsun. Son dakika bu konuyla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz.
Devlet kapısı ile ilgili üç tane haber arkası arkasına gelecek. Bu haberler hani e, sizi çok ilgilendirmiyor diye düşünürken son dakika sizi ilgilendirmesi durumu var. E, bu hepinizin kendi hayatında da zaten devlet kapısındaki işiyle ilgili olmasının dışında tüm toplumu ilgilendiren bir konuyla ilgili devlet kararlarından bahsediyor. Deniz atı çıkmış, bu anlamda şans, bolluk, bereketiniz gelecek ve e, genel anlamda yapılan bu devlet kapısındaki olay size bir e, maddiyat anlamındaki bir fırsatın kapısını açacak. Yani beklettiğiniz ama fırsat beklediğiniz bir şeyin onaylanması anlamına geliyor. Yolculuk var. İki tane uzun mesafe yolculuk. Bunun bir tanesini aile sebebiyle gideceksiniz ama bir tanesi kendi niyetiniz olan bir sebepten dolayı bazı şeyleri e, ön plana alıp hızlıca yapmak isteyeceksiniz. İnsanlarla iletişiminizde ilginç şekilde bitişler var. Yani mesela atıyorum arkadaşınız var ya, bazı hataları, sıkıntıları var. Önemsememezlik yapıyorsunuz ama artık bazı şeyleri de kendiliğinden mesela o kend, sizin hayatınızdan çıkması gibi. Normalde sizin yapmanız gereken şeyi insanlar sizde kusur bularak gitme durumuna gelecekler. Bu yüzden e, bazı bitmesi gereken şeylere sizin karar vermediğiniz ama hayatın karar verdiği ve uygulandığı bir süreçten geçiyorsunuz. O yüzden arkanıza bakıp ben ne yaptım ki bunlara, e, bunlar bana bunları yaşattı diye düşünmek yerine e, bunda da vardır bir hayır diye düşünüp önünüze bakmanız daha doğru olacaktır. Zihniniz çok karışacak. İnsanlar, iletişim, para, konular hepsi üst üste gelecek ama sizin aslında planlamaya ihtiyacınız olduğunu fark edeceksiniz. Bugüne kadar mesela bazılarınız evet para kazanmayı sever ama e, bütçe yapma, evin bütçesini yapmaktan vazgeçersiniz. Veya işte muhasebeci yapar bu işleri, kendi işinizi yaparsınız da muhasebeciye bırakırsınız bu tür işleri. Artık oturup kendiniz hesap kitap yapacaksınız. Bir nevi buna dönüyor. O yüzden insanlarla olan iletişiminiz daha yoğunlaşacak. Her insandan öğreneceğiniz ve kendinize ekleyeceğiniz bazı şeyler var. Bu da sizin değişiminizi tetikleyecek. Kafanızdaki soru işaretlerinin cevabı olumlu. Ama sizin adım atma konusunda beklediğiniz, sanki bekletildiğiniz bir durum var. Bu yüzden de biraz kafanız karışıyor. Neyi bekliyorum ki diyebilirsiniz. Hareket enerjiniz biraz kısıtlanmış durumda. Eskisi kadar cesur diye, değilim diyebilirsiniz.
Veya artık risk almayı sevmiyorum, garanticiyim diyebilirsiniz ama e, siz bu huylarınızdan pek vazgeçebilecek bir durumda değilsiniz. E, sadece şu dönem sanki nadasa çekilmiş gibi kenarda duruyorsunuz. Bu geçici bir durağanlık. Bunun arkasından hızlı bir şekilde, yani bu dönemi planlayarak, programlayarak yaparsanız en azından zamanınızı verimli kullanmış olursunuz. Çünkü önümüzdeki dönem muhtemelen daha hızlı, daha aktif döneminize geçiş yapacaksınız. Ki iki işi bir anda yürütme veya iki olayı bir anda yapma niyetiniz olacak. Taşınma, yer değişikliği düşünen bir Koç burcuysanız, özellikle bir şeyi alıp öyle yapma niyetindeyseniz bu konuda bu ay içerisinde fırsatlar çıkacak. Ve Ocak ayının ilk günleri size bu konuda sürprizlerini de getirecek gözüküyor. İnsan konusunda zorlanıyorsunuz bazen seçim yapmakta. O yüzden bunların hepsini askıya almışsınız. Ve üzerinizde negatif enerjinin biraz fazla olacağı bir dönemdesiniz. Nazara yatkınlık var. Dikkatli olmanızda fayda var. Ya duanızı ya da nazarla ilgili korunduğunuz ne varsa onu yapmaya e, devam edin derim. Özellikle bu dönem aksatmayın. Evet, koç ve yükselen koçlar, evin içerisinde yatan bir hastanız var. Bu iyileşecek ama bu size karşı biraz nazlanma yapıyor. Aile büyükleriyle ilgili ev konusunda bir ortak fikre varma, bir yol izleme niyetinde olacaksınız. Bununla ilgili dörtlü bir vakitte de bir haber alacaksınız. Elinizden çıkacak olan toplu bir paraya sinir olacaksınız ama bu mecburen çıkacak. Bacak eklemlerinizle ilgili dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Tedavi altına almak durumunda kalabilirsiniz. O yüzden ani hareketlere dikkat edin. Burnunuzu sizin işlerinize burnunu sokan bir arkadaşınızla ilgili yeter artık hayatımda olmanı istemiyorum cümlesinde kullanmak zorunda kalacaksınız. Sırtınızda yük olarak, daha doğrusu sorumluluk olarak başka kişilerin sorumluluğunu, ailenin sorumluluğunu aldığınız için bu dönem yorgunluk, mental yorgunluk daha çok sizi etkisi altına alacak. O yüzden dikkatli olup biraz daha kendinize zaman ayırmak, kendi hobilerinizle uğraşmak daha doğru olacaktır. Yurt dışı kaynaklı bir para veya bir kısmetin gelmesi durumu var. Üç parça halinde sevineceğiniz küçük küçük kısmetleriniz var. Dört tane dilek dilemişsiniz. Zaman diyor, programla planla diyor burayı. Çünkü şu an evet istiyorsunuz ama bunlar için yaptığınız bir çaba yok. Bu konuda çabalarsanız sizin elde edeceğinizi de söylüyor. Hani bir kısmının parasal anlamda beklediği bir kısmet var ama bir kısmının da sizin gerçekten çaba göstermeniz gerektiğini söylüyor.
Büyük bir balık kısmet sizsiniz ama siz insanlardan e, bakış açınızı özellikle üç kişi hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor ama bekliyorsunuz. Siz beklerken onlar zaten yine sizin canınızı sıkacak yeni bir hamle yapacak. Ona da dikkat edin. O yüzden beklemek yerine hızlı hareket etmek sizin için daha avantajlı. Evet, koç ve yükselen koçlar için bu dönem kafasındaki soruların cevaplarında kendi gücünüzü, kuvvetinizi daha çok ortaya koyacağınız bir zaman dilimi, ne yapıyorsanız doğru yapıyorsunuz diyelim. İkincisi, hiç beklemediğiniz bir kapıdan bir kısmetin gelmesi ve bu kısmetle birlikte önünüzün açılması gözüküyor. Üçüncüsü de zaten bazı şeylerde azla yetiniyorsunuz. Bunun yerine siz kendi hayatınızı daha çok ön plana alırsanız daha doğru olacak gözüküyor. Evet, aşk konusunda mutlu olacağınız bir evlilik yapacağınızı gösteriyor. Hayatınızdaki kişiyle evliliğe doğru gidiyorsunuz ya da evliliğinizin içerisinde bir çocuk, bebek beklentisi sizin için daha doğru olacaktır. Yedili bir rakamla ilgili beklentinizin olumlandığı ya da yedi aydan beri beklediğiniz bir şeyin tamamlanacağı, kendi gittiğiniz doğru, yolun doğru olduğunu ve yapacağınız ya da ilişkinizdeki artık doğruları, eğrileri doğruları hep bir yola koyup bir düzen tutturacağınızı söylüyor. Ama e, yeni bir baş, eğer hayatında kimse yoksa evlilik yapacağı kişiyle de tanışacak olduğunuz bir dönemden bahsediyoruz arkadaşlar. Evet, koç ve yükselen koçlar için Ocak ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.